Hepinize selam beyler, ben Andree. Bugün başlıkta da gördüğünüz gibi yani tüm bilgilerim çalındı, yayıldı, tehdit edildi mesela, böyle bir sürü bir olaylar yaşadım. Şimdi sizlere yoğun istek üzerine yani oylama yapmıştım içerik olarak ne atayım diye. Siz de bunu seçtiğiniz için sizler için bunu açıklama videosunu çekiyorum. Beyler şimdi benim bilgilerim gerçekten yayıldı. Hemen size söyleyeyim. Şimdi ben bu bir tane takipçimle, yani bunu yapan benim takipçim, uzun bir süredir canlı yayınlarıma vesaire geliyordu. Böyle oyunlar falan atıyorduk. Dedi bana gel Valorant falan oynayalım dedi. Benim hesabımı beğendi. Ben de ona hesabımı verdim. Sonra işte tabii ben de hiç düşünmedim. Hesabımda telefon numaram kayıtlı. Hayda. Sonra bir baktım beyler. Ben arkada craftrise oynuyorum. Bunlar bana sorgu atmışlar. Telefon numaramı falan her şeyimi öğrenmişler. Beni tehdit ediyorlar. Diyorlar Valorant hesabını benim üstüme yapacaksınlar. Bir de benim ayrıca bir tane daha Valorant hesabım var. Yani ikisini bize vereceksin diyorlar. Yoksa seni mahvederiz diyorlar. Üzerine ölü raporu çıkarttırım diyorlar. Şu anda da ekranda mesajı gösterdim. Valla tehdit falan ediyorlar öyle. Sonra işte ben de bu arkadaşlara vermedim. Vermeyeceğim dedim. İsterseniz gidin beni götünden sikin dedim. Ben pizza konusuna geleyim beyler. Bu arada cidden yolladılar. İlk önce yani ben vermeyeceğim falan deyince bu arada Gmail'lerime falan da girmişler. Onu da nasıl yaptıklarını şöyle söyleyeyim beyler. Benim şifremle Gmail'im şifresi aynıydı. Tabii Allah'tan Riot hesabımın Gmail'in şifresi farklıydı. Ona girememişler. Ama craftrise hesabımın Gmail'ine girmişler. Bu sayede de yani benim yan hesabımı çaldılar. Ondan pek de bir şey olacağını sanmıyorum. Gmail'lerim falan şifresini değiştirdim. Sonra bir baktım beyler kapı çaldı böyle. Ben bunları engelledim böyle. Bir baktım ananı sikeyim. Şey geldi evime. İlk önce ne gelmişti? Pizza geldi beyler. Bu arada reklam gibi olmasın ama yani neyse reklam olmasın direkt söylemeyeyim ben. Güzel bir yerden söylemişler. Bayağı bir 1000 küsür tuttu. Da ben ödemedim yani. Dedik biz bunu böyle bir şey sipariş etmedik dedik. Ve geri yolladık. Sonra ben engeli kaldırdım falan böyle konuştum vesaire. Sonra evime bir yarım saat sonra tekrardan bir şey geldi. Bilin bakalım ne geldi? Lahmacun geldi. Allah'ım. <laughs> Sonra beyler lahmacunla zaten annem yemek falan yapacaktı benim. Dedik bari hadi ya alak bari dedik. Sonra aldık işte yedik böyle. Vallahi güzellerden söylemiş. Şöyle Hacıoğlu mu ne öyle bir yerden söylemiş. Allah beğendik onu, artık favori lahmacuncumuz orası.
Öyle beyler işte benim de maceram böyleydi. Sonra da bir şey olmadı zaten. Vicdan azabına geldi herhalde arkadaşım. Gidelim. Yani videomun konumuz bu kadar. Siz çek çek falan dediğiniz için ben de çekeyim dedim. Oylama yaptım. Hazır video içeriği oldu benim için de. İyi oldu. Aklımda pek video konusu yoktu. Bu arada mousecam geliyor yolda. Daha demin bugün yani bir tane canlı yayın yaptım. O canlı yayında tabii tekrar sildim, izleyemezsiniz ama mousecam yaptım. Oradan da görenlere elime yani mouse oradan da mousecam'i daha önceden görenlere selamlar olsun beyler. Neyse videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Yarın mousecam gelir. 100 abone olursak çok güzel olur. Normalde 100 abone de çekecektim yani mousecam'i. Erkenden çekiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.